İç sıkıntısı nasıl geçer? İç sıkıntısı çok yaygın bir sorun. Muhtemelen sen de az ya da çok iç sıkıntısı yaşıyorsun. O yüzden buradasın. Bugün iç sıkıntısı nasıl geçer, bu konuda neler yapmak gerekir sorularını genel olarak dört aşama üzerinden cevaplandıracağım. Konuyu farklı bir pencereden ve çözüm önerileriyle birlikte ele alacağım için bugün paylaşacağım şeyleri sonuna kadar dinlemen faydalı olacak diye düşünüyorum. İç sıkıntısına yaklaşmada dört tane çözüm önerisi, açıkçası dört tane aşamadan bahsedeceğim. Bu aşamalar neler? Birinci aşamada sıkıntıyı fark et, ikinci aşamada anlamaya çalış, üçüncü aşamada bakış açını değiştir ve dördüncü aşamada da gerekenleri yap. Konuşmamın geri kalanında da bu dört aşamayı nasıl uygulamaya geçirebileceğini genel olarak anlatacağım. Şimdi öncelikle birinci aşamada sıkıntıyı fark etmen gerekiyor. İç sıkıntısı dediğin şey aslında belirsiz bir histir. Kendini sıkışmış, çaresiz hissedersin. Her şey iç içe geçmiş gibidir. Hani neyin üzerinde düşüneceksin, netleştiremeyebilirsin, kafan karışık olabilir. Bu duygu yoğunluğu o kadar fazladır ki hani bunu ne tetikliyor belki fark etmeyebilirsin. Ya da belli belirsiz bir şeyler var ya da çok fazla şey aklına geliyor. Aynı anda birçok şeyi belki düşünüyorsun. Hangi biri seni bu kadar fazla sıkıyor belki de ayrıştıramıyorsun. Hal böyle olunca da hani eğer sıkıntına kaynaklık yapan nedenler çok fazla gibiyse, ayrıştıramıyorsan o zaman hani benim yapabileceğim bir şey yok. Bu sıkıntıların öncelikle dışarıdaki sıkıntıların çözümlenmesi gerekiyor ki benim sıkıntım geçsin e, demeye başlarsın. Bu da aslında bir kurban pozisyonuna sokar seni. Ya da eğer bu sıkıntıyı tam olarak fark edemiyorsan, yani neden bu iç sıkıntısı geliyor bunu ayrıştıramıyorsan belki de bambaşka şeylere yoruyorsun. Yani bu sıkıntı dışarıdan gelen bir şey gibi belki de düşünüyorsun. Ve öyle yapınca da hani benim yapabileceğim bir şey yok gibi bir düşünce içine girersin. O yüzden de öncelikle iç sıkıntısı nasıl geçer sorusunu cevaplayabilmek için bu iç sıkıntısını tetikleyen şey ne? Yani bu iç sıkıntısı tam olarak hangi kaynaktan ortaya çıkıyor? Bunu ayrıştırabilmek lazım. Öbür türlü hani iç sıkıntısına iç sıkıntısı dersen, yani sadece içim sıkılıyor, işte bunalıyorum e, gibi böyle bir, bir tanımlama içinde olursan o zaman aslında hani neyin üzerinde düşüneceğim, neyi değiştireceğim, geliştirmem gerekiyor, ne kadar benim yapabileceğim bir şey var ya da yok, bunları ayrıştıramazsın. Öncelikle bu iç sıkıntıyı fark etme sürecinde hangi duyguyla bağlantılı olduğunu düşünmeye başlayabilirsin. Daha doğrusu hissetmeye başlayabilirsin. Yani bu iç sıkıntısı dediğin şey öfke mi, kaygı mı, Yoksa üzüntü mü? Belki de suçluluk duygusu, utanç duygusu, birçok duygu olabilir. Öncelikle bu duyguları ayrıştırmaya başlaman lazım. Belki de birkaç duyguyu birden yaşıyorsun. Belki de hepsini yaşadığını hissediyorsun. Ama özellikle ön plana gelen bu e, duygu nedir? Bunu fark etmeye başlaman çok önemli. Diyelim ki iç sıkıntısını hissettiğin bir durum yaşarken işte şu andaki bu videoya denk geldin, bu videoyu izledin ve buradaki basamakları uygulamaya karar verdin. Ve öncelikle bu iç sıkıntısına odaklandığında da bunun aslında sanki kaygıyla bağlantılı gibi olduğunu diyelim ki fark ettin. İkinci aşamada sıkıntıyı anlamaya çalışman gerekiyor. Yani bu yaşadığın hislerin, duyguların biraz daha analiz edilmesi gerekiyor. Yani bir şekilde bir şeyleri yüzeysel olarak fark ettin, hangi duygu olduğunu hissettin, belki bunu tetikleyen durumların üzerinde biraz düşündün. İkinci aşamada da bunu biraz daha analiz edip tabii ki detaylandırman lazım. Yani burada ön plana gelen duygun neyse bunu biraz anlamaya çalışman gerekiyor. Niye bu duygu geliyor bana, ne söylemeye çalışıyor gibi. Diyelim ki kaygı duygusunu fark ettin. Kaygı duygusunu analiz ettiğinde kendine bazı sorular sormalısın. Beni gerçekten kaygılandıran şey nedir? Neyin olmasından korkuyorum? Eğer bu korktuğum şey başıma gelirse daha sonrasında ne olmasından korkuyorum gibi sonuna kadar giderek aslında o duygularının seni nereye götürürse oralara biraz gidip bakmak lazım. Yani sana ne söylemeye çalışıyor? Seni asıl rahatsız eden şey nedir diye. Bu tür soruları kendine sorup duygularını analiz etmeye başladıkça bazı cevaplar gelmeye başlayacak. Belki de bu soruları kendine sorduğunda işinle ya da eşinle ilgili belli sorunlar ön plana geliyor. Belki de yapmaya çalıştığın, hani hedeflediğin belli şeyler var, hani işinle alakalı ama bu konularda bazı şeyleri erteliyorsun ve bu ertelemeler nedeniyle de aslında o planladığın şeylere pek ulaşamayacak gibisin. Yani beklediğin gibi olmayacak belki de. Ya da eşinle ilgili belli sıkıntıların var ve eşine karşı yeterince açık olmadığını, işte açık olursam daha sıkıntı olur, beni anlamaz gibi düşüncelerle kendini bastırdığını, ara ara patlamalar yaşadığını ama hiçbir zaman tam olarak hani açık bir şekilde, rahat bir şekilde konuşamadığını, hep konunun başka yerlere gittiğini ve sağlıklı bir iletişim kuramadığınızı belki de fark ettin. Ve bunu hissettiğin için de içten içe hani bu nereye kadar gidecek, ileride daha kötü olur, biz belki de kopma noktasına, ayrılma noktasına geleceğiz gibi belki de belli kaygılar var. Yani o iç sıkıntısı aslında tüm bu kaygılarla bağlantılı konular baktığımızda. Yani Bu e, rahatsız olduğun durumların bir yansıması aslında. İkinci aşamayla birlikte yaşadığın o iç sıkıntısını daha net belli duygular üzerinden ve belli durumlar üzerinden analiz edip anlamaya başladıktan sonraki aşamada da bakış açını değiştirmeni öneriyorum. Yani en azından bakış açını bir gözden geçir. Eğer kaygıyla alakalı belli durumlar varsa mesela hemen kendine işte bende kaygı bozukluğu var, anksiyete bozukluğu var deyip bu etiketin arkasına sığınma. Yani bir uzmandan destek alsan bile bu etiketlerin arkasına sığınmamanı öneriyorum ki bunu başka videolarda da zaten anlatmıştım. Yapman gereken şey bakış açını hani bu sıkıntılar bana ne söylemeye çalışıyor üstünden konumlandırman. Yani kendine belki de şunu söylemen gerekiyor. Ben kaygılanıyorum çünkü atmam gereken belli adımları atmıyorum. Ve bu adımları atmadığımda da belli sıkıntılı şeylerle karşılaşacağımı görüyorum. Bu adımları atmakla alakalı da belli kaygılarım var şeklinde öncelikle bir netleştirmen lazım. Yani seni gerçekten rahatsız eden şeyi fark etmen, ayrıştırman lazım. Birçok kişi buraya kadar olan konular üzerinde kafa yormayıp sadece işte bende iç sıkıntısı var, bir huzursuzluk var deyip aslında çaresiz ve sıkışmış hissediyor. Şimdi buraya kadar dediğim aşamalarla mesela geldiğinde, yani bakış açını değiştir aşamasına da geldiğinde aslında sorunu daha ayrıştırmaya, analiz etmeye başlamış olacaksın ve eğer bakış açını bu şekilde netleştirirsen bazen sadece bunu tespit etmek bile kendine şöyle bir bakıp ya hakikaten ben yapamam mı? Hani kaygılanıyorum ama belki de küçük küçük adımlarla yapabilirim aslında demeye başlamanı sağlıyor. Seni motive etmeye başlıyor. O yüzden çok önemli. Diyelim ki iç sıkıntını fark ettiğinde ve bunun üzerinde biraz analiz yaptığını, bunun aslında öfkeyle bağlantılı olduğunu gördün. Ve öfke de aslında sana bir şeyler söylemeye çalışıyor. Yani ben haksızlığa uğruyorum. Yani istediğim şekilde beklediğim sonuçları almıyorum. Aslında almayı hak ediyorum ama almıyorum. İşte ilişkide belli sorunlar var. Bir şekilde e, sağlıklı bir iliş- iletişim kuramıyoruz. Ve öfkem bana aslında bu durumu sahiplen, bir şeyler yap, daha aktif adım at diyor aslında. Şeklinde bir bakış açısı içinde olman lazım. Belki de o kadar çok fedakarlık yaptın ki, o kadar çok kendinden ödün verdin ki bu ödünler nedeniyle de artık içinde büyük bir öfke birikmeye başlıyor. Ve bunu, bu öfkeyi kullanmadıysan, hani karşı tarafı memnun etme üzerinden sürekli hareket ettiysen bir noktadan sonra artık öfke daha ön plana gelir. İşte bu öfkeyi fark edip Kendini sahiplenmen lazım. Öfke aslında sana bunu söylüyor. Diğer birçok videomda da anlattığım gibi aslında her duygu, her sıkıntının bir anlamı ve işlevi var. Sana bir şeyler söylemeye çalışıyor. Senin iyiliğini düşünerek aslında sana bir şeyleri belki de fark ettirmeye çalışıyor. Adım attırmaya çalışıyor sana. O yüzden de iç sıkıntısı olarak dediğin şeyi analiz edip, fark edip belli sonuçlara ulaşmaya başladığında aslında hayatında bir şeyler dönüşmeye başlıyor. Ve buna vesile olan şey de aslında o iç sıkıntısı dediğin şeyin kendisi oluyor. İç sıkıntına karşı bakış açını az önce dediğim şekilde kurarsan o zaman içinde bir savaş olmayacak. Hani o iç sıkıntısı dediğin şey aslında sana bir şeyler söylemeye çalıştığı için ona kulak verip onun dediklerine göre hareket edersen, tabii ki iyi bir analiz sonrasında e, bunu yapmak önemli. O zaman iç sıkıntısı da görevini tamamlamış olacak ve aslında geçecek bir şekilde. Başka bir iç sıkıntısı yaşayabilirsin başka bir durumla alakalı. O ayrı bir konu ama sonuçta sana iç sıkıntısı veren şeyle alakalı bir şeyler artık yapmaya başlıyorsun demektir. Ki dördüncü aşamada da gerekenleri yapmayı öneriyorum. Sadece bir şeyleri fark etmek değil, aktif bir şekilde bir adım atmak çok önemli. İç sıkıntını fark ettin, analiz ettin, bakış açını bir şekilde güncelledin, daha gerçekçi hale getirdin. Hani burada her şey çözülüyor mu? Yani iç sıkıntısı o zaman geçiyor mu? Hayır. Belki biraz daha rahatlıyor, hani netleştirdiğin için bir şeyleri. Çünkü sadece bir şeylerin adını koymanın bir, bile rahatlatıcı bir etkisi olduğuna yönelik birçok çalışma var. Ama yine de yeterli değil. Yani iç sıkıntısı nasıl geçer sorusunu cevaplandırmada eksik kalan noktada bir şeyleri fark ettikten sonra adım atmaktır aslında. Yani farkındalıkların doğrultusunda hareket etmen lazım. Öbür türlü iç sıkıntısı gelmeye devam eder. Çünkü eksik bir şeyler kalmıştır. Yani daha önceki verdiğim örneğe dönecek olursak işinle ya da eşinle ilgili sorunlarında, işte eğer ertelediğin şeyler nedeniyle işinde belli sıkıntılar yaşıyorsan, beklediğin hedeflere yeterince planladığın gibi ulaşamadığını görüyorsan o zaman hani ertelemelerini çözümleme konusunda küçük küçük adımlarla harekete geçmen lazım. Eğer eşinle ilgili sıkıntılarında açıklıkla ilgili belli problemler varsa ve bundan dolayı da sağlıklı bir iletişim kurulamıyor ve ortak bir noktada buluşmak zorlaşmaya başladıysa o noktada eşine karşı açık olman gerekiyor. Belki bir oturup hakikaten konuşmamız gerekiyor deyip net bir şekilde kendini ortaya koyman lazım. Diyelim ki bu gibi kararlar aldın ve uygulamaya geçirmeye çalıştın ama ben yine de zorlanıyorum, bu gerekenleri yapmak bana zor geliyor gibi bir durum içindeysen, hatta belki bunu yaptığımı düşünmek bile bana çok zor geliyor, kesin sıkıntı yaşarım gibi bir durum yaşıyorsan, bu sende bir iç sıkıntısına neden olduysa o zaman bu sıkıntıyı da tabii ki ayrı bir şekilde ele alıp yine sıkıntıyı fark etmek, bir şekilde analiz etmek, bakış açını değiştirmek basamaklarından, aşamalarından geçip bu yaşadığın belki zorluğu da işleyebilirsin. Yani mesela eğer açık olursam ya kavgaya dönerse bu gibi bir kaygın varsa o zaman bu konuyu analiz edip buna belki belli çözüm yollarını öncelikle düşünmen gerekiyor. Mesela mola verme yöntemi gibi. İç sıkıntısı nasıl geçer sorusunu cevaplama konusunda fark ettiysen sana birkaç aşamadan oluşan bir çerçeve anlattım. Yani bunun kolay, hızlı bir çözümü yok tabii ki. Şimdi bu çerçeveyi uygulamak tabii ki teoride kolay gibi görünebilir, belki aklına yatıyor, belki hiç düşünmediğin şeyler de değil bunlar ama tabii ki uygulamaya geçirirsen bundan istifade edersin. Ve uygulamaya geçirmek de tabii o kadar kolay değil dediğim gibi. Bu noktada bunu daha da kolaylaştırma konusunda daha çok bilgiye ihtiyaç duyarsan benim e, sentezlediğim dört basamaklı uyan yöntemini öneririm. Hani burada bahsettiğim aslında uyan yönteminin daha basitleştirilmiş versiyonu diyebilirim. Bunu çok daha verimli bir şekilde kullanmanın bir yolu var. Uyan yöntemi eğitimimde bunu çok detaylı bir şekilde anlatıyorum. Eğer ilgini çekiyorsa açıklamalardaki e, bu konudaki bilgi verdiğim linke tıklayabilirsin. Uyan yöntemi çerçevesiyle hareket ettiğinde iç sıkıntını kendi kendine geçirme konusunda birçok güçlü araca sahip olacaksın. Buraya kadar anlattıklarımı tabii ki kendi kendine de gayet uygulayabilirsin. Yani herhangi bir eğitim almadan da belki sadece bu çerçeveyi, bu basamakları, aşamaları gözünde canlandırarak ve adım adım ilerleyerek de aslında uygulayabilirsin. Başka yerlerden okuduğun bilgiler, izlediğin işte videolardan edindiğin bilgileri doğrudan bu basamaklarda, bu aşamalarda kullanman mümkün. Ama yine de tabii ki zorlanabilirsin ya da belki de daha hızlı bir şekilde hareket etmek isteyebilirsin. Bu iç sıkıntısını daha hızlı bir şekilde fark edip, analiz edip bir şekilde gerekenleri yapma konusunda daha hızlı adımlar atmaya ihtiyacın olabilir. Hani kırmızı alarm çalıyor olabilir hayatında. Bu noktada da o zaman tabii ki bir terapistten destek alman mümkün. Böylece bu basamakları, bu aşamaları aslında senin adına takip edebilir ve çok daha verimli hale getirebilir. Senin verimli hale getirmene de bu süreçte yardımcı olabilir. Bu arada hani terapi desteği alma konusunu da gözünde büyütme. Hani illa düzenli bir sürece başlamak zorunda değilsin. Kafanda diyelim ki belli kafa karışıklıkları var, bir iç sıkıntısı yaşıyorsun. Tek seans git, sadece bir seans. Genel bir değerlendirme yapmak için. İşte benim şu tür duygularım var, şunları yaşıyorum ve sıkıştığım noktalar var. Hani bir üzerinde biraz daha düşünüp kafa yoracak bir kapıya ihtiyacım var. Hani hangi kapıdan geçip başka noktalar üzerinde kafa yormam ve adım atmam faydalı olabilir? Hani bir ipucuna ihtiyacım var. Merakıyla aslında gidebilirsin. Ya da Gerçekten benim terapi desteği almam faydalı olabilir mi? Kendi kendime de yapabileceğim bir şeyler yok mudur? Konularında da fikir almak için bir terapiste sadece bir seans gidip danışabilirsin. Açıkçası YouTube kanalımda terapi süreçlerinde de işlenebilecek birçok konuları anlatıyorum. Dolayısıyla bu tür bir destek alıp sadece bir seans, hani bir değerlendirme yapıp ondan sonra kendine bir yol haritası çizersen belki sadece kanalımda paylaştığım bilgiler ya da başka araştıracağın tabii ki bilgiler sana yeterli gelecek belki de. Ama bazen bir yol haritası çizebilme konusunda bir başka gözün değerlendirmesi faydalı olabiliyor gerçekten. Senin göremediğin noktaları fark ettirme noktasında hani işine yarayabilir. Belki bu değerlendirme görüşmesine bir seans daha gitsem iyi olur gibi bir düşüncen olacak. Belki terapist de bunu önerecek. O bir iki seanslık yani değerlendirmenin sonunda illaki bir yol haritası çizilecektir. Ondan sonraki süreçte de terapi desteğiyle ya da kendi kendine, kendi yolculuğuna tabii ki devam edebilirsin. İç sıkıntısı nasıl geçer konusundaki bugün paylaştığım dört aşamalı yöntem konusunda düşüncelerini, görüşlerini, deneyimlerini, daha sonra bunu uygulayıp hani karşılaştığın durumları aşağıdaki yorumlar bölümünde paylaşırsan sevinirim. Kendine iyi bak ama gerçekten iyi bak. Bunu yaptıkça iç sıkıntın da rahatlamaya başlayacaktır. Tekrar görüşmek üzere.